Bir zamanlar dev krallıkların gölgesinde saklı kalmış ve kimsenin bulamadığı bir şehir vardı. Bu şehir, Kayıp şehir olarak bilinir ancak ondan söz edenlerin çoğu orada efsanevi hazinelerin bulunduğunu söylerdi. Bu hazineyi bulmanın imkansız olduğunu herkes bilirdi. Şehir, zamanın ötesinde güçlü bir büyüyle mühürlenmişti ve sadece kadim bir kehaneti yerine getirecek kişi şehre adım atabilirdi. Ancak kimse bu şehri bulmaya cesaret edememişti. Çünkü şehri koruyan bir muhafız vardı. Sonsuz yaşamla lanetlenmiş, görevini yerine getirmek zorunda olan bir muhafız. Bu hikayeler birçok insanı büyülese de gerçekliği konusunda kimse emin olamıyordu. Ancak genç bir kaşif olan Leona, babasının izini sürmek ve kayıp şehirde onunla ilgili ipuçları bulmak için yola çıkmıştı. Leona, küçük yaşlardan beri hikayeleri dikkatle dinler, haritaları inceler ve keşif hayalleri kurardı. Babası da bir zamanlar ünlü bir kaşifti ama Leona henüz bir çocukken o da bu şehri bulma umuduyla yola çıkmış ve bir daha geri dönmemişti. Şehir, babasını alıp götüren gizemli yerdi ve Leona o şehri bulmadan ne babasını ne de kendini bulmuş sayacaktı. Köydeki yaşlı bir bilge ona son bir ipucu vermişti. Kayıp şehir sadece Gözyaşı Vadisi'nde yıldızların en parlak olduğu gecede açığa çıkar. Oraya git ve işaretleri takip et. Leona, vadinin zorlu yollarında ilerlemeye başlamadan önce bir gece boyunca derin düşüncelere daldı. Babasının yıllar önce buraya aynı motivasyonla geldiğini düşündü. Her adımını atarken içinden bir his ona geri dönüşü olmayan bir yolda olduğunu söylüyordu. Ancak babasını bulmak ve ona ne olduğunu öğrenmek için her şeyi göze almıştı. Bu macera hayatının en önemli yolculuğu olacaktı. Leona, vadinin derinliklerine doğru ilerlerken etrafındaki manzara giderek daha ürkütücü bir hale büründü. Orman gittikçe daha sıklaştı, ağaçların gövdeleri karanlıkta tuhaf şekiller alıyor. Rüzgar adeta fısıldar gibi etrafında dolanıyordu. Gözyaşı Vadisi adını sisli ve nemli havasından almıştı. Yağmur hiç eksik olmazdı. Sanki doğa sürekli ağlıyordu. Saatlerce yürüdü, yolun sonuna varıp varamayacağından bile emin değildi. Gözlerinde bir yorgunluk hissediyor, ayakları her adımda biraz daha ağırlaşıyordu. Ancak Leona pes etmeyi reddediyordu. Babasını kurtarmak için bir yol bulacaktı. Düşüncelerinin arasına babasının ona anlattığı hikayeler girdi. Gençken babasıyla geçirdiği o güzel günleri düşündü. Birlikte yaptığı ilk keşif gezisi geldi aklına. Bu düşünceler ona moral veriyordu. Leona, kayalık bir çıkıntıya ulaştığında gökyüzüne bakıp yıldızların parlaklığını fark etti.
Bu, Bilge'nin tarif ettiği geceydi. Vadinin ortasında duran büyük taş sütunu gördüğünde yorgunlukla dolu bedenine bir enerji dalgası geldi. İşte burası, kayıp şehre giden geçidin olduğu yerdi. Taş sütunun üzerindeki yazılar eski bir dille yazılmıştı ama Leona yıllar süren araştırmalarından dolayı bu dili çözebiliyordu. Yazılar şunu söylüyordu: Zamanın kilidi açıldığında sırlar ortaya çıkacak. Birdenbire gökyüzündeki en parlak yıldızın hızla kayıp sütunun önündeki toprağa düştüğünü gördü. O anda toprağın yarıldığını fark etti. Önünde bir geçit açılmıştı. Karanlık ve soğuk bir hava geçitten dışarı sızarken Leona geri dönmek yerine bir adım öne attı. Cesaretini topladı ve içeriye girdi. Geçide adımını attığı anda Leona, şehrin büyüleyici ama aynı zamanda ürpertici manzarasıyla karşılaştı. Gözlerinin önünde duran altın saraylar ve devasa sütunlarla dolu büyüleyici bir şehirdi. Ama şehirde hiç yaşam belirtisi yoktu. Etrafta sessiz bir ölüm havası vardı. Rüzgarın hafif uğultusu dışında duyduğu tek şey kalbinin atışlarıydı. Şehirdeki her yapının, her taşın bir hikaye anlattığını fark etti. Duvarlara kazınmış semboller efsanevi olayları betimliyor. Eski kralların taç giymeleri, halkın barışa kavuşması gibi anları anlatıyordu. Ancak Leona'nın dikkatini çeken bir başka detay vardı. Şehrin her köşesinde devasa bir figür yer alıyordu. Bu figür, uzun zırhlı ve yüzü maskeyle kapatılmış bir muhafıza aitti. Bu, rivayetlerde bahsedilen muhafız olmalıydı. Leona'nın içinde bir ürperti hissetti çünkü bu muhafızın sadece bir efsane olduğunu düşünmüştü. Ancak o an şehrin ortasındaki büyük meydanda dururken Leona bir şey fark etti. Taştan yapılmış devasa muhafız heykeli aniden hareket etmeye başladı. Leona şaşkınlıkla geri çekildi ancak muhafız ona doğru adım adım yaklaşıyordu. Bu bir heykel değildi, yaşayan bir varlıktı. Yavaş ama tehditkar adımlarla Leona'ya yaklaşıyordu. Leona titreyen elleriyle kılıcını çekti ancak muhafızın devasa yapısı karşısında kılıç neredeyse etkisiz kalacaktı. Muhafız derin ve yankılı bir sesle konuşmaya başladı. Burası benim şehrim. Yüzyıllardır bu toprakları koruyorum. Ama sen buraya yalnızca bir hazine arayıcısı olarak mı geldin? Neden buradasın, yabancı? Leona korkusunu bastırmaya çalışarak cevap verdi. Ben hazinenin peşinde değilim. Babamı arıyorum. Yıllar önce bu şehirde kayboldu. Onu bulmak için geldim. Muhafız bir süre sessiz kaldı. Ardından Leona'ya doğru eğildi ve gözlerinin içine baktı. Babana ulaşmanın tek yolu kendi sınavından geçmektir. Bu şehrin sırları yalnızca kendini tanıyanlara açılır. Babana ulaşmak istiyorsan en derin korkularınla yüzleşmelisin.
Bu sözler Leona'nın kafasında yankılandı. Babasının izini sürebilmek için kendisini sınamaya hazırdı. Muhafız ona şehrin en derin noktasındaki zindana gitmesini ve oradaki kader aynasını bulmasını söyledi. Bu ayna, insanın içindeki en karanlık gerçekleri ortaya çıkarırdı. Aynaya bakan her kişi kendi ruhunu görecek ve korkularıyla yüzleşecekti. Leona, muhafızın söylediklerini yapmaya karar verdi. Zindanın karanlık koridorlarında ilerlerken attığı her adım yankılanıyor, tavanlardan sızan damlalar tuhaf bir ritim tutuyordu. Zindanın derinliklerinde gizli olan kader aynasına ulaşması saatler aldı. Nihayetinde aynanın bulunduğu geniş bir odaya geldi. Aynanın önüne geçtiğinde kendisine bakmaktan çekiniyordu. Ancak gözlerini kapatarak derin bir nefes aldı ve sonunda cesaretini toplayıp aynaya baktı. Karşısında kendi yansımasını değil, babasını gördü. Leona'nın karşısındaki görüntü babasıydı. Babası ona uzanmış bir şekilde yere yığılmıştı. Yüzünde hüzün ve çaresizlik vardı. Leona bir anlık panikle babasının yanına koşmak istedi ama babası ona "Bu bir illüzyon, sakın inanma" diye fısıldadı. Aynaya tekrar baktığında bu sefer babasının gerçek haliyle karşılaştı. Babası ona yıllar önce bu sınavı geçemediği için şehirde hapis kaldığını ve kaderinin bu şehirde mühürlendiğini söyledi. Leona, babasının burada sonsuz bir lanetle yaşadığını fark etti. Kendi kaderini bulmasının tek yolu aynaya bakıp kendisiyle yüzleşmesiydi. Bir an için babasını kurtarmak isteğiyle yanıp tutuştu ama sonra bu lanetin sadece kendisini değil, babasını da hapsedeceğini anladı. Leona aynaya son bir kez daha baktı ve kendi yansımasını gördü. Ancak bu sefer aynadaki görüntü ona şehirde kalırsa sonsuz bir yalnızlıkla yaşayacağını fısıldıyordu. Babasının kaderini tekrarlamak üzereydi. Leona, babasının kaderini paylaşmamak için şehri terk etmeye karar verdi. Hazineden vazgeçti çünkü gerçek hazine özgürlüğüydü. Bu hikayeyi beğendiyseniz bir sonraki hikayenin türünün ne olmasını istediğinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca öneri ve tavsiyelerinizi de bekliyoruz. Kanalımıza abone olarak daha fazla hikaye dinlemek ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi de lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.